Ee, merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün e, sizlere e, herkesin bilmesi gereken çok temel ve önemli, ayrıca çok da kolay olan lastik modelini göstereceğim. Bunun için bugün bu yine oldukça kalın ve güzel e, zincir ip denilen bu şekilde üç katı zincir şeklinde yapılmış bu eflatun yünü kullanacağım. Ve bu ipe içinde sekiz numaralı şiş kullanmayı tercih ettim. Şimdi öncelikle küçük bir örgü kurması yapacağım. Bunu hızlıca. Şimdi lastik örgüsünde bir önceki videolarda gösterdiğim ters ve düz örgüleri kullanacağız. Ee, bunun için genelde standart lastik örgüsünde ya bir ters bir düz ya da iki ters iki düz kullanılır. Ben bugün size ikisini de göstermek istiyorum. Önce iki ters iki düzden başlayalım. Yine her zamanki gibi ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Önce düz örgüden başlamak istiyorum. Tabi bu ilmeğin de düz olduğunu farz edeceğiz. Düz örüyorum. İki tane oldu. Arkadaydı. Ters örgü için ipi ön tarafa getiriyoruz. Bu sefer şişi bu taraftan geçiriyoruz. Ve iki tane örüyorum. Sonra tekrar düz örgüye geçmek için ipi tekrardan çeviriyoruz. Burada bunu anlatmam gerekiyor. Eğer unutup ipi olması gerektiği yere çevirmezseniz şu şekilde örgü bozulur. Burada fazladan bir ilmek daha yapmış olursunuz. Ve bir sonraki sıra olur da o fazla yaptığınız örgüyü örerseniz bu tarafta bir düğme boşluğu gibi bir boşluk oluşacaktır. Ve örgünüz bir azalıp bir çoğaldığı için şöyle garip formlara dönüşecektir. O yüzden ipinizi örmeniz gereken yere çevirmeyi unutmayın. Şimdi tekrardan iki ters yaptıktan sonra iki düz örüyorum. İpim arka tarafta. Ters örmek için ipimi bu tarafa çeviriyorum. İki tane örüyorum.
Ve tekrar iki düz örüyorum. Şimdi ikinci sırada yapmamız gereken şey, size düz örgüyü anlatmıştım. Nasıl olduğunu görmek için alttaki gö-, vereceğim linke tıklayabilirsiniz. Bir önceki videolardan birinde. Hangisi hatırlamıyorum. Şimdi tekrardan ters örgünün üstüne ters, düz örgünün üstüne düz örmemiz gerekiyor. Bunun, e, en önemli püf noktası budur. Şimdi tersten başlıyoruz çünkü bu ters. İlk ilmeği yine örmeden alıyorum. İpim bana doğru. Düz örgüye geçerken ipimi arkaya aldım. Şişimi buradan arkaya doğru geçirip ipi doladım. İki ters iki düz örmüş oldum. Tekrardan ipimi kendi tarafıma alıyorum. Yine iki tane örüyorum. Gördüğünüz gibi bunlar birbiriyle devam ediyorlar. Bu sefer döndüğümde ilk iki ilmek düz değil, ta, pardon, e, ters değil düz oldu. Bu arada ben çok kalın ip ve çok kalın şiş kullanıyorum. Tabii daha kalın ipler ve daha kalın şişler de mevcut. Fakat sizin, e, bu motifleri daha rahat görebilmeniz ve benim daha çabuk sonuç alabilmem için bunları kullanıyorum. E, daha ince şişlerde ve daha ince iplerde bu lastik modeli çok daha, e, gerçekten lastik şeklinde görünür. Size örnek göstermek istiyorum. Bu benim birkaç yıl önce ördüğüm bir kazağın lastiği. Oldukça ince bir ipe olabileceği, olabileceği en kalın şişle örüp böyle bol bol rahat bir kazak yapmak istedim. Gördüğünüz gibi şu kısmı lastik, iki ters iki düz. Şimdi size lastik modelinin bir ters bir düz modelini göstermek istiyorum. Bir öncekinde iki ters iki düzü yapmıştık. Ben zaten burada iki sıra ördüm. Buradaki püf noktada yine her, e, önceki lastik modelinde olduğu gibi tersin üstüne ters, düzün üstüne düz örüyoruz. Ama burada ikişer ikişer değil, her ilmekte değiştiriyoruz. Böylelikle daha sıkı bir lastik oluyor ve açıldığı zaman daha esnek olması gerekiyor. Tabii bu çok kalın bir ip olduğu için o kadar verimli değil ama ince iplerde, e, bir süre sonra ilerledikten sonra yapabilirsiniz.
Şimdi başlıyorum. İlk ilmeği yine örmeden alıyorum. Ters çeviriyorum. Düz örüyorum. Artık ilk videolardaki kadar çok yavaş yapmıyorum. Çünkü eğer nasıl olduğunu merak ediyorsanız diğer videolardan en başlangıç videolarını <laughs> Bir dakika.
Tamam, kes.
<clears throat> Evet. Şimdi başlangıç videolarını altta linklerini vereceğim. Şimdi ters ördüm. İpi diğer tarafa çevirdim. Düz örerek bitirdim. Şimdi bunu bir sıra daha göstereceğim. Zaten şu anda kendini bayağı bir belli etti. Ee, bir de fark ettiyseniz, e, ördükçe bu lastik belirginleştikçe ilmekler birbirlerine bayağı bir yaklaşıyorlar. Bu şekilde açıp kapatabileceğiniz gerçekten de bir lastik formunu almaya başlıyor. Yine ilk ilmeği örmeden alıyorum. Bir sonraki düz diye ipimi arkaya çevirdim. Bu arada sakın paniğe kapılmayın. Ben hani düzünü tersini nasıl anlayacağım diye hiç korkmayın. Çok bariz bir şekilde bunlar kendini belli ediyor zaten. Eğer bir şey olur da o sırayı bitirmeden bırakmanız gerekse bile, yani burada kaldım diyelim, neredeyim diye şaşırmama hiç gerek yok. İç içe geçmiş V'leri gördüğüm zaman düz örmem gerektiğini hatırlıyorum. Şimdi tersteyim diye ipimi bu tarafa çevirdim. Düz örerek sıramı bitirdim. Lastik modelimiz de bu şekilde. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.